Hoş geldiniz arkadaşlar kanalıma. Gökhanın Hobileri kanalına hoş geldiniz. Bugün en sevdiğim çiçeklerden biri olan ortanca çoğaltmasını, bakımını anlatacağım. Arkadaşlar ortancalar güneşi sevmez. Gölgeli yerleri daha çok sever. Rüzgar alan yerleri daha çok sever. Suyu da sever. Suyunu unutursanız yapraklarını aşağıya bırakır. Şöyle. Şöyle aşağıya bırakır. Bir şey olduğu zannetmeyin. Suladığınız zaman akşama kadar, akşama kadar kendine gelir ya da birkaç saate kendine gelir. Ben bugün bunun çoğaltımını göstereceğim size. Şöyle. Çoğaltımı ise şöyle sokuyoruz. Üstünü de kapatıyoruz. Bu böyle kalmayacak tabii ki de. Ben bir dakika. Evet, devam ediyorum. Şöyle bir şişe, altını kestim. Şöyle üstünden kapatacağız. Şöyle şuraya kadar. Böyle olması gerekiyor. Öbür türlü ben tutturamıyorum bunu. Şöyle ben videodan sonra kapatacağım onu. Çünkü onu ısıtmam lazım, buraya yapışması lazım. Bakımını anlattık. Güneşi çok fazla sevmiyor. Akşam ya da sabah güneşini alsa yeter. Bütün gün güneşte durmasına gerek yok. Çok güzel çiçekleri açıyor. Dün ben bir tane aldım. Bunu da ön bahçedeki bir saksıdan kestim geldim. Çok güzel çiçekleri açıyor bunun da. Ben bu zamanda köklendiriyorum. Kışın köklendirmiyorum. Baharda köklendiriyorum. Seneye büyümüş oluyor. Ama bakamıyorum ben de buna. Bakalım ya fazla güneşte tutuyorum. Fazla güneş vuruyor üstüne. Gölgeye alıyorum ama oraya da azıcık bucuk güneş vuruyor. Bakalım inşallah büyürse yine bu da köklenir. Kocaman olursa size yine video çekeceğim. Köklenmesi üç ya da dört ayı buluyor. Siz de yapmak isterseniz beklemeniz gerekiyor. Kanalıma abone olmayı, yorum atmayı, beğenmeyi. Hoşça kalın. Yine hoşça kalın.